Canım, beni mi istiyorsun sen? Gel buraya, gel. Görüyorsun değil mi Leyla'cığım? Çalışmayan adamın hali bir başka oluyor tabii. Biz uyanalı kaç saat oldu? O daha kalkacak da sofraya gelecek.
Siz başlayın isterseniz.
Ay yok canım, insanda iştah mı kalıyor sinir olmaktan?
Oh, günaydın, çay hazır mı? Aa, hazır.
Ha, hazır. Uyan da balığa çıkalım Avni Bey.
Ben bir gazete alıp geleyim, tamam mı?
Ha tabii, maç haberlerine bakacaksın değil mi? Ben git iki tane ekmek al desem bin liradan su getirsin ama.
Evet, dünkü maçın yorumlarını merak ediyorum. Yani bir tanecik zevkim var, ona da karışma.
İyi hadi git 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 git. Ama biz yemeğe içmeye başlayacağız, haberin olsun. İşimiz gücümüz var. Seni bekleyecek halimiz yok. Gelirsin bir başına sap gibi kahvaltını edersin. Ha bu arada portmantonun üstünde doğalgazlı su faturası var. Onların son günü bugün yatıracaksın, tamam mı? İnşallah gazete almaya gittiğin gibi hevesle gidersin onları da yatırmaya.
Maşallah Suzan Hanım bugün formunun zirvesindesin. Ama merak etme, ben bugün mutlu uyandım. Yani içimde güzel şeyler olacakmış gibi bir his var. Seninle didişmeye böyle enerjim yok, tamam mı?
<laughs> Ay hissini sevsinler senin. Nostradamus'un üstüne basılmışı. Ne hissiymiş sabah sabah.
Ben gazete alıp geliyorum, siz başlayın.
Bana bak, faturaların üstüne falan yatmaya kalkarsa sen zorla burnuna soka soka yatırtacaksın. Sana vekalet veriyorum.
Avni Bey gitmek istemezse ben yatırırım.
Ha, yatırırsın. O arada bir de kafeye uğrarsın artık.
Yok canım, öyle demek istemedim.
Hadi hadi, biz bu işleri biliriz kız. Kaçın kurbağasıyız biz Allah aşkına. Biz de o yollardan geçtik. Dün akşam sinemaya gitmişsiniz. Ha? Romantik bir film el ele dizdi. Allah seni kahretmesin. Hadi hadi. Vallahi bilmiyorum, aranızda anlaşın. Sen mi yatırsın, o mu yatırır, beni ilgilenmez, faturaların son günü. Tamam mı kızım?
Ho, kimleri görüyorum, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız Avni Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne olsun işte, iş güç.
Ha, iş güç dedin de yabancı ortaklarla anlaşmalar yapmışsınız galiba. Hayırlı olsun.
Galiba zengin olacağız.
O çocuktan al haberi demişler.
Çok ayıp Toprak. Niye böyle görgüsüz görgüsüz konuşuyorsun?
Ama babam öyle diyor anne.
Ne diyor?
Hayır, şöyle diyor. Senin daha güvenli bir geleceğin olacak ve bizim de daha rahat bir hayatımız olacak diyor. <laughs> Çocuk işte.
E aynı şey değil mi? Bütün insanlar parası olunca rahatsın gibi bir şey diyor.
Ve zamane çocukları her şeyi çok erken öğreniyor.
Sormayın Avni Bey.
Neyse, bu sosyal saptamayı yaptıktan sonra sizi fazla tutmayayım artık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kalın, iyi günler.
Önden ben gideceğim, zile ben basacağım.
Aa, dur, dur kızım, koşma, düşeceksin.
Ay Yavuz bırak koşsun, yeter ki çocuk kalsın.
Leyla'cığım ben çıkıyorum tatlım. Her şeyi topla. Bir tane zeytin görmeyeceğim burada. Gelsin sap gibi kalsın, aklı başına gelsin.
Kaç kaç bitmiş?
Ha?
Alo, sana söylüyorum.
Ya bir şeye bakıyorum Suzan.
Neye bakıyorsun öyle dikkatli dikkatli?
Ya her şeyi bilmek zorunda mısın sen?
Ver bakayım, neye bakıyorsun?
Suzan bir gazeteyi kıskanma Allah aşkına. Aa.
Ben çıkıyorum Avni. Ama günün ilerleyen saatlerinde benden ne gizledin her ya da geç öğreneceğim. Hadi iyi günler.
Leyla, bugün faturaları sen öder misin? Benim bir yere uğramam gerekiyor. Oradan da Sadık Bey'in ofisine geçerim, tamam mı?
Tabii, tabii yatırırım.
Aa, ben geç kalırsam sen bizim ufaklığı Firuze'ye bırakıver.
Tamam. Ee, çay koyayım mı?
Ha?
Çay.
E, tamam koy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.